Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox oynamaya devam ediyoruz.
Baş baş. Çike
Hı?
şuğul baş.
Dur lan. Öğretmenim, sizin silahınız bizim içimizden mi geçiyor?
Ay, keşke bira tu karî yani. Na
Ha, bu tarayıcı ya.
Ew ji şey
Nasıl korktunuz? İyi miydi? Öğretmenim.
Valla zêde xirab nebû lê mo tiştan xwe mijûl kiribana baş bû.
Ney?
Ev dîsê roja
Bu tarayıcı değil ya.
ez yoğunum va roja bi rastî.
Bildiğiniz silah.
Ji bona îlticayê, ji bona zarok dest mektebê bikin yanî birina zaroka û anîna.
Bildiğimiz silah mı? Evet.
Erê piçûk tenê vêga dest pê kir lê dî jî îşlemê wa çêdikin ka heta dest pê bikin.
Niye sadece bana değiyor bu? Galiba sizin doktora gitmeniz gerek. Welcome to the Brown.
Erê ji xwe yê piçûk tenê yekî tenê yek jî 8 salî ye.
Wonderful. We to the Mr. Brown.
Erê erê.
Öğretmenim şunu kesin siz. Kastım kastım.
Qeydê wa hê xilas nebûye, hê xilas nebûye. Xwe çi dibêjin jê re weka baş nû Ya tu nîvê sezonê de jî were nîvê salê de jî were dîsa qeyda çêdike mecbûr.
Siz. Ay. Dur, özür dilerim kırmızılı. Ben kırmızılı değil öğretmenim. İyileştin.
Baş xwe me îro çû xwe jî yaz kir. Me xwe erê.
Sen. Durun siz burada çocuklar.
Min û yani te û Salih û Armanç me her çare jî. Heta mekteba Armanç dest pê bikê me got bila ya wî jî herê kursê wa çêtir e ji betalî.
Aa. Öğretmen.
Erê.
Hey.
Xwe riya we nebeliya ka we ew nekir.
Bekle, biri geliyor buraya. Lan yanlış yerde. Silahım. Soğan silah. Öğretmen. Aman Allah'ım.
Ya walla baş e. Erebe îro li vir bê çi ye tiştek bê.
Silahım. Aa! Katliam oluyor. Lan Bedirhan abiniz yanlışlıkla yaptı lan, utuyorum.
Ya Xwedê jî çêbê servîsa me heta Müldorfê.
Hayır, utuyorum. Abi ben biraz daha sen oturayım. Aa, kafam.
Walla baş e.
Oo, aa.
Erê.
Abi. Abi neredesin?
Abi dediğin senin Allah. Hangimiz sensin lan? Ben benim. Asıl sen kimsin? Ben de öğretmen. Beni bu çok sinirlendirdi. Yeter. Yeter.
Dîsa
Aa. Elim nerede? Öğretmenim bugün canlı el var mı? Lan sen ne diyorsun? Öğretmenim bugün canlı el var mı? Gel lan buraya. Elin mi kırık senin? Ha. Üç adım yanıma geldin. Sen çöpe benziyorsun. Sen çöp müsün? Şimdi sen nanayı yedin. Dın, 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 dın. Senin elin nerede? Aa. Durun arkadaşlar biraz.
Ya wallah bira yani ez nizanim. Ew tişt lê ca esil tu yî di tişta de. Belki.
<clears throat> Geldim arkadaşlar.
Ji aliyê Almanya
Geldim. Elim mi yok? Elim. O. Bu muymuş lan benim o sakat elim? Ha. Öğretmenim bugün canlı dersine. Oğlum git buradan. Lan ne oluyor? Ne oluyor bu hayatta? Neler oluyorsa olsa. Sabah kalkıp uyanınca ne güzel ne seriyorsa.
Onun sesi ta kendisi.
Wekî dî vêca îşê mişte.
Pedro Pedro Hagi Pedro Suzanne Pedro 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 Pedro. Vurun arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. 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 Oh. Benim elimde mızrağı alsın. Aa. Ay, herkes kaçsın. Veya okul tekrar gelir. Gelemiyor.
Şerê baba.
Veya okul tekrardan gelir.
Çikê. Şerê babayı. Şerê babayı.
Öğretmen be, bir şey yok. Otur otur. Çok şey anlatacaklar. Emin miyiz? Eminim eminim. Bir şey olmayacak. Oğlum otursana. Otur lan be, otur. Otur. Otur lan be. Otur lan otur. Oturdum oturdum be. Bir şey olmayacak. Ya olursa? Ne olacak oğlum? Sanki skibidi tuvaletçiler mi basacak dünyayı? Okulu kıramazlar zaten oğlum. Skibidi skibidi. Skibidi skibidi. Aa! Ben çok rahat değilim. Beni oturttun buraya. Bu ne lan? Skibidi skibidi. Skibidi. Oğlum bu kim? Bilmiyorum ama senin dediğin doğru galiba. Skibidi skibidi. Abi ki. Abi ki.
Siz benim oğluma mı karıştınız? Sen kimsin? Ben Minikan abi. Aa, okulumuz darmaduman. Otlarken bile bu. Lan yukarı dosyayı var mı Bedirhan? Kestik kestik. Oraya çarpmayacaksın. Tamam abi. Oh. Buradan geçsem çarpmam. Aha. Sıkı sıkı. Herkes ölüm gibi de. Sen onu derken sen mi öldün?
Ben gitmeyeceğim.
Tamam. Sessiz ol. Galiba evet ben öldüm. O zaman kafan gitti. Bu icatı kim kullanacak? Ma. Yalnız kise. Makımado. Bu şarkı ne lan? I, A, E, Do. Tami, E, Ben sizi kurtardım. Sen kimsin? Ben arkadaşsınız. Aman aman. Sen benim abimi öldürdün. Bir dakika. Siz nasıl benimle konuştunuz? Ölmedik biz, ölmedik. Biz öyle numara yapıyoruz değil mi arkadaşım? Evet. Hayır. Evet Diren. Valla kafanı koparttı. Ayağını da koparttı. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın bu videoya. Ya da 15 like bekliyorum. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.